Yarın gece kimse uyumayacak. Nöbet yapılanması tamam mı? tamamdır. Şuna da dikkat edin. Onun parmağını kımıldatmaya hali yok Haval. Yarın akşama çıkar mı bilemem. Çıkamayacak zaten. ayakların dibinde. Hoca hayatta beyler. Hoca hayatta. Ulan. Şuradan hocayla beraber bir sağ salim kurtulalım. Deve keseceğim yemin ediyorum Emmoğlu. Deve. Çok sıkı tutuyorlar ha. Boş bırakmıyorlar. En azından grubu bulduk komutan. Hasan'ı da çekip alacağız işlerinden. Osman. Buradan ilerideki geçi de gidecekler. Hazır bunlar buradayken gidelim oraya pusuya atalım. Hasan'ın durumu müsait olursa çökeriz heriflere. Anlaşıldı komutan. Poyraz. Sessizce çekiliyoruz. Azimi sessizlik dikkat. adamlara ya. Günlerdir herifleri arıyoruz. Sessiz beyler. Sessiz. Osman, çok iyi plan yapmalıyız ha. Komutanım, tek atışlar da yapabiliriz. Adamların sayısı çok fazla. En yakın askeri birliğin buraya gelmesi 8-10 saat sürer. O arada Hasan... Allah muhafaza ya. Komutanım, bir şey arz edebilir miyim? Arz edemezsin ulan. Öyle hemen saldırmayacağız adamlara. Her gördüğün yeri haldır haldır saldır. İyi anasını sede. Şurada bir şey konuşuyoruz, bir şey düşünüyoruz ya. Allah Allah. Ne? Komutanım, benim bir planım olabilir. Planın mı? He. Anlat, Ulan bu tüfe düz ya. Ama komutanım, yani biri mantıklı. Ayrıca başka çaremiz yokmuş gibi duruyor. Neyi mantıklı babam ya? Koyun keçi mi mantıklı? Ben nerede bulacağım bu dağın başına koyunu keçiyi? Komutanım, eğer müsaade ederseniz... Ulan sen de ya. Bir saat uzarlıkta mevzu ağırları var. Yani izin verirseniz hava aydınlanana kadar giderim. Beş on tane keçidir, koyundur ne varsa hemen koparıp gelirim. Ulan zaten Sarı Hoca'nın sırtına dayadılar silahı. Bir de seni tehlikeye adamam. Komutanım, Sarı Hoca ellerindeyken tek bir mermi bile atamıyoruz ya. E, başka çare de yok. Vakit de daraldı. E bir de timdeki Kürtçe bilen tek asker de benim. Yani. Komutanım. Mahmut doğru söylüyor. Bırakalım Deniz. Ula sen var ya... ...tam çarıklı Erken harpsin Allah sonumuza hayır etsin. Mahmut. Hadi hazırlan sen. Emredersiniz komutan. Sabah buradayız beyler. Mevzu alın. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. <laughs> Osman. Buna bildiğin bütün duaları ettim abi. Bir de uçak çatlak olanın planına uyduk. Biliyorum komutan. Büyük sorumluluk. Ama başka çaremiz yok. Bu işin içinden de anımızın akıyla çıkacağız inşallah. İnşallah ulan inşallah. Ya bir çift mandal olaydı da şu gözlerime takaydım ya. Böyle burşun asılmış gibi ya. Merak etme yavrum. Açılırlar birazdan fal gibi. Ya şu eski kahırlı Mahmut burada olaydı. Benim gözüm biraz açardı ama. Yeni böyle meri. ne o? Özledim bakıyorum ama başım. Tabii lan. Bizim sol mememizin altında yürek var oğlum. Senin gibi şampireli yok. Tabii tabii. Gelsin Mahmut. Alalım sağ salim hocayı. Görürüm ben seni Şambu Ne hey ya? Özledik Deli'yi. Hadi beyler. Gözünüzü dört için Hadi. Uğur. He asker ağa. Dediğin <laughs> yere geldik. Söyle bakalım şimdi ne yapıyoruz? Bizlerin yerini, silahları, mühimmatı ben sen öttürmek bilirim. Ne yaparsam yap, ben hiçbir şey bilmiyorum. Asana gördüm komutanım. Nasıl durum? Başını iyi iyi denipleri. Ulan bu Mahmut nerede kaldı ya? Bir hareketlenme var komutan. Ulan şu işin içerisinden bir çıkalım. Bu sefer karakola gittiğimizde çayı ben getireceğim sana. Hadi aslan. Ça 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 ça. Be! Kavga etme! Kavga etme! Ne? Ot mu orada? Nasıl? Buraya! Bu ne şimdi? Çoban mı çoban? Ta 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 ta! Bey! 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 Nereye? Nereye? Sen nereye? Sen nereye? Tanrı çobandır bu manyak. Yürü lan! Ne oluyor la? Ne yapıyor la bu? Mahmut Şah niye başvurdu komutanım. Ula kırık bu ya. Bunların alayı çatlak ya. Baba baba. Ba. Kepeneğe, külaha bak. Edalara bak. Muharrem. Abi ben hocanın etrafına sıkıyorum. Sen de Mahmut'un karşısına. Sayıttık Kamil. Siz de diğerlerine abi. Hadi Allah yardımcımız olsun. Haydi çıkaralım şunları şuradan. Haydi çıkaralım. Haydi gido. Havan! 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 Ne yapıyorsun? Ne var? Eli lili. Ne yapıyorsun? Ne Çoban neredensin? Buz Çobanlar bu kadar geveze olmaz ama. Aşk olsun ne var? Kırkırla bir dağ başında haval görmüşüz. Selamet mi mi? Alındım vallahi bak. Ha. E, haydi ben oradan. On bir yaşından beri koyunun keçinin arasında insan gördüğümüz mü var? Alındım, alındım. Sen bu duygunun nasıl bir şey olduğunu bilir misin haval? Ben bütün gün bu ağzı var, dili yok hayvanlarla konuşup dururum. Bak, bu Rasim. Ne yapıyorsun Rasim? Bak bu münevver. Lütfen evet, kavga etmeyin bakayım. Manyak la bu. Ne güzel konuşuyorduk ya. O kafa niye tıraş dedi? Nasibi mi diyorsun? Ha beni soruyorsun. Ya kalimalı oluyor böyle püfür püfür iyi oluyor. <laughs> Bir de bit oluyor biliyor musun? Böyle saç tıraş olunca yakalaması kolay oluyor. <laughs> Ya kadar da vur nah, Bu benim beni az pırıt tüküme abi. Ulan şerefsiz. Rezil adam. Şişt, şişt, dur dur ne yapıyorsun? köpeğimi vurdular. Koş gibi zarımı yediler. Bırakın beni. Bırakın adamı görsün hesabını. devam et bizimkine, kayarıklar devam et. Rezil oldum! Rezil oldum! Bacağını aç, bacağını aç. <gülüyor> Gelemsiz! <gülüyor> Gelemsiz! Çocuklara kimse yaklaşmasın ula. Yaklaşanı indirin! Kimseyi yaklaştırmayın! Sana vurdum ama mecburdum. da bu. Canlı acıma, değil mi Sarı Hoca? Tamam. Hayatı değdiğim en <laughs> güzel sopayı koyuyorum. Mahmut. Şehidimizi almamız lazım oğlum. Şehidimizi bırakmayalım he. <laughs> Merak etme Sarı Hoca. Kaydımızı alacağız. Ama önce şuradan bir kurtulalım. Tamam mı Sarı snow görüşelim Ayrılık oldu bu gün Nerede sen be Diyarbakırlı, Sen <laughs> Sağ olasın evladım. Sağ ol aslanım. <laughs> <laughs> i̇yiydim değil mi komutanım? İyiydim lan, iyiydin. Şimdi rapor yazmam lazım. Sen de tabi savunma yazacaksın. Niye komutan? Keçiler Mahmut. Nerede keçiler? Ha? Keçiler yok. Ee, kamu malına zarar vermekten rapor yazmak lazım. <laughs> Sen çok yaşa mi? Aferin sana. Aferin. Özlettiniz kendinizi vallahi. <laughs> Allah beni korudu hastayım Şimdi kahve köşesinde taş düşüyorduk ha. <laughs> Osman. Hoş geldiniz. Bana bak, Saffet. Bak, bu Kamil'in güzel kadifesini mi kesersin? Başka bir numara mı çevirsin bilmiyorum. Ben açlıktan öldüm babam. İçim dışım konserve fasulyesi oldu ya. Yo, arkadaş kusura bakma. Bugün sipariş sana hocadan uygun. O ne isterse onu pişireceğim. <laughs> eyvallah kardeşim, eyvallah. Asıl çobana sorun onu. Çoban kahramana sorun. Ee oğlum, kahramanımız olur kendisi. Ya yok ya. Hele <laughs> bizimki bir kırtık taktı sen şordu canım. Abartmaya gerek yok ya. Yani. e <laughs> <laughs> hadi. hadi perişan olduk ya. Hadi bir ya. Hadi hadi. Hadi. hadi hadi. Muhammed Ey, Baktın mı lan kızıma? Ne demek abi sonuna kadar. <laughs> Vamos, pelo <laughs>